Evet arkadaşlar, bugün Art Gallery Ontario'ya geldik. İçerideki bütün eserleri gezmek istiyoruz, görmek istiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Art Gallery Ontario'da şu an turumuza başladık. 5 tane farklı sergi var. Bu 5 farklı serginin hepsini gezeceğiz. Fakat biz şu an burada birazdan size göstereceğim gemilerle, değişik dizayn edilmiş gemilerle başlamak istedik. Umarım herkes bu Art Gallery Ontario sergilerini, şu an halihazırda olan sergileri benimle beraber izlerken beğenir. Evet, göründüğün gibi birçok değişik gemi dizaynı mevcut. Gerçekten harika gözüküyorlar. Hepsinin tabii ki bir tarihi var. Yani burada aşağıda gördüğünüz üzere mesela bu neymiş? Chichibu Maru adında bir gemiymiş. 1930'lar zamanında Japonya'da kullanılmış bir gemi. Bu şekilde yine farklı farklı dizaynlar görebilirsiniz. Şu şekilde. Bakın bu mesela bir tane savaş gemisiymiş İngilizlerin zamanında kullandığı. Burada kez aynı şekilde çok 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 büyük bir gemi görüyoruz. Bu da John Brown Company Limited'a ait bir gemiymiş. Keza aynı şekilde devam ediyoruz gemilerin içinden. Herkesin göreceği üzere arkadaşlar çeşitli ülkelerin çeşitli gemilerini minyatür şekilde dizayn edip burada sergiliyorlar. Bakın çok büyük ve muazzam bir gemi aynı şekilde burada var. Bu salon bu şekilde. Sergiler, farklı 5 tane sergi var. Hepsini ziyaret edeceğiz. Biz bununla başlamak istedik. Şimdi gemileri gezdikten sonra Matthew Wong exhibitine gidiyoruz. Gördüğünüz üzere Matthew Wong Blue View. Burada da Jorian Charlton'ın Out of Many'si var. Oraya da gideceğiz birazdan. Goethe'nin bir portresini görüyorsunuz burada. Açıklamalar var her yerde. Gayet güzel dizayn edilmiş bir galeri burası. Francisco de Goya, A Way of Flying adlı tablosu. Keza aynı şekilde burada Pierre Michel Delaporte'nin bir tablosunu görüyorsunuz. Şu şekilde Matthew'un bir sürü eseri keza aynı şekilde burada mevcut.
Bu şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlarım da buradalar. Bu şekilde dizayn edilmiş bir sanat galerisi. Şimdi öbür sectionlara gideceğiz. 1398'den kalma bir kitap görüyorsunuz burada. Meditation ve medieval aklın simgesi olan şeyler. Burada kez aynı şekilde minyatür bir dua kitabı görüyorsunuz. İnsanlar bu şekilde meditasyon yapıyorlarmış eskiden. Book of Hours dedikleri kitaplar, keza aynı şekilde dinsel kitaplar ve İncil gördüğünüz üzere. Zaten buradan da anlayabilirsiniz. Bu kısımda birazcık daha Ragnar Kjartansson, ileride gördüğünüz gibi birazcık daha Swedish, Scandinavia, o yörelere ait çalışmalar var. Gördüğünüz üzere çeşitli çeşitli hayvanlar. Keza bu tarafta bakın görüyorsunuz ayı var. Şu tarafta bir tane Eskimo tarzı biri var. Çeşitli çeşitli farklı yaşam tarzları ve hayvansal bakışlar, bizonlar görüyorsunuz. İşlenmeye çalışmış. Ve yukarıda yazdığı gibi Death is elsewhere.
And an expert on clothing from the museum. Is going to debate on the museum.
Evet arkadaşlar, başka bir odaya geldik. Başka sergilerle. Hristiyanlığı aslında çok fazla kullanmamışlar. Fakat bu odadaki bu sergide İsa'nın şu şekilde çarmıha gerildiğini görünce birazcık açıkçası bu serginin özellikle de Fransız kültürünün birazcık daha bunu yansıttığını görüyoruz. Şu şekilde de herkes görebilir.
Bu sanatlarda çok fazla Belgium ve Netherlands, yani Belçika'da Hollandalı etkisi görüyoruz. O zamanlar çok zengin oldukları söyleniyor ticaret sayesinde. Bunun da açıkçası birazcık sanata yansıdığını, çünkü sanatın o zamanlar da yine pahalı olduğundan bahsediyorlar. Bu şekilde de farklı farklı, şu karşıda görmüş olduğunuz galeride olsun, şu an içinde bulunduğumuz galeride olsun, çeşitli sanat eserleri, yine bu topluluğa ait, bu nation'a ait sanat eserleri Flemenk görebilirsiniz. Evet, herkesin gördüğü üzere bambaşka bir section'a geçtik. Bu şekilde görebilirsiniz. Ağırlıklı olarak Fransız eserleri var bu section'da da. Fransız sanatçılardan. Buraya geldiğimizde de Marvin Gallery'de keza aynı şekilde çeşitli eserler görüyorsunuz. Farklı farklı boyutlarda, farklı farklı şekillerde bazı resim harici heykeltıraş eserleri de görüyoruz. Burada da yine aynı şekilde devam ediyor. Bu şekilde gösterebilirim. Marianne Nicholson'ın harika bir eserini görüyorsunuz burada da. Burası Yeni Zelanda arkadaşlar. Böyle bir sergi yapmışlar. Indigenous people anlatıyor. I thought you only got two balls. Albino polar bear. Huh?
Albino bear.
Albino polar bear. Evet arkadaşlar, bu da arkadaşımın şu anki hayattaki hali gibi düşünebilirsiniz. Burası da Art Gallery Ontario'nun hediyelik eşya dükkanı. Gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var burada. Çok tatlı, çok hoş şekilde yine shop'un devamını görebilirsiniz. Birçok insan burada. Bazı paintingler, bazı kalem olsun, hediyelik eşya olsun ve aynı zamanda da yiyecekler. Evet, turumuz bitti.
Çok güzel bir galeriydi. Buraya ikinci kez geliyorum. İlkinde Andy Warhol exhibit'ine gelmiştim. 25 yaş altı insanlar için ücretsiz. O yüzden birazcık daha sanat zevkinizi geliştirmek adına, daha fazla şey görmek adına sizler de annual pass alabilirsiniz. Chinatown'a yakın, arka tarafında Chinatown var. Bu tarafa döndüğümde de Downtown'a gidiyoruz. Çok güzeldi. Biz çok eğlendik. Umarım herkes bir gün gelebilir. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.